Yarın Fransa'ya gitmek mi, Gürcistan'a gitmek mi?
Ama Fransa'ya nasıl gideceğini anladın değil mi?
Pasaportsuz tırla.
Valla o durduğunuz evin içinde, odanın içinde siz yarım saatten fazla yer değiştirmeden durabiliyor musunuz?
Yok.
Ben de duramam. O tırda havasız bir şekilde o kasaların arkasında veyahut da orası riskliyse şaftın üstünde saçınızı şaft bir doladı mı Allah göstermesin. Allah muhafaza.
Sana şu kadarını söyleyeyim.
Bere takarız diyorsunuz ama rüzgarın şiddetiyle o da çıkar. Evet.
Sana şu kadarını söyleyeyim. Versene.
Duyuyorsun şu an.
Tırla göndertebilecek çok yakın bir arkadaşım var. Sultan bizzat tanıştı kendisiyle. Fransa'ya bizzat gidebiliriz. Bir de Gürcistan hakkımız var hala. Sence hangisi?